Sahabe radıyallahu anhum bizim gibi Âyetel Kürsü'yü duvarlara asmamışlardı. Duvarlara asabiliriz. Asın evinizin duvarlarına. Arabanızda Âyetel Kürsü olsun. Ama asıl Âyetel Kürsü'yü yüreğimize asmalıyız. Zihnimize okumalıyız. Şeytan korkuyordu. Çünkü Âyetel Kürsü Roma'ya, Kisra'ya, Mısır'a, bütün zalimlere karşı sahabe-i kiram efendilerimizi kıyam etmeye davet ediyor. Onlara diyordu ki yeryüzünü yaratan Allah Azze ve Celle'dir. O halde Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum yeryüzünü yaratan Allah idare edecek. Ayağa kalkın. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.